iki bin yirmi beşte Hollanda emekli maaşlarında dikkat çeken değişiklikler var. Temmuz iki bin yirmi beşte A O W ödemeleri arttı. Yalnız yaşayanlar için bin altı yüz on iki euro, evliler için kişi başı bin yüz üç euro. Ek emeklilik ile birlikte yalnız yaşayanlar iki bin altı yüz elli yedi euro, evliler ise iki bin yüz kırk sekiz euro alacak. Ama herkesin maaşı farklı. Çalışma geçmişi, tasarruflar ve yurt dışında geçirilen yıllar bu rakamları etkiliyor. Peki sizce bu maaş yeterli mi? Yorumlarda konuşalım. iki bin yirmi beşte Hollanda emekli maaşlarında dikkat çeken değişiklikler var. Temmuz iki bin yirmi beşte A O W ödemeleri arttı. Yalnız yaşayanlar için bin altı yüz on iki euro, evliler için kişi başı bin yüz üç euro. Ek emeklilik ile birlikte yalnız yaşayanlar iki bin altı yüz elli yedi euro, evliler ise iki bin yüz kırk sekiz euro alacak. Ama herkesin maaşı farklı. Çalışma geçmişi, tasarruflar ve yurt dışında geçirilen yıllar bu rakamları etkiliyor. Peki sizce bu maaş yeterli mi? Yorumlarda konuşalım. iki bin yirmi beşte Hollanda emekli maaşlarında dikkat çeken değişiklikler var. Temmuz iki bin yirmi beşte A O W ödemeleri arttı. Yalnız yaşayanlar için bin altı yüz on iki euro, evliler için kişi başı bin yüz üç euro. Ek emeklilik ile birlikte yalnız yaşayanlar iki bin altı yüz elli yedi euro, evliler ise iki bin yüz kırk sekiz euro alacak. Ama herkesin maaşı farklı. Çalışma geçmişi, tasarruflar ve yurt dışında geçirilen yıllar bu rakamları etkiliyor. Peki sizce bu maaş yeterli mi? Yorumlarda konuşalım. iki bin yirmi beşte Hollanda emekli maaşlarında dikkat çeken değişiklikler var. Temmuz iki bin yirmi beşte A O W ödemeleri arttı. Yalnız yaşayanlar için bin altı yüz on iki euro, evliler için kişi başı bin yüz üç euro. Ek emeklilik ile birlikte yalnız yaşayanlar iki bin altı yüz elli yedi euro, evliler ise iki bin yüz kırk sekiz euro alacak.